Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ula, ula yukarıda bir imam var ama bu imam ezanı kağıtta niye okuyor? Yaktım seni imam efendi. İmam efendi, bu ezanı okudun okumasına da bunu kağıtta niye okudun?
Buyur.
Yoksa ezanı bilmeyi misin?
Onu sen bana niçin soruyorsun ki? Sen git bunu Mufti Efendi'ye sor.
Selamünaleyküm Müftü efendi.
Ve aleykümselam.
Nasıl?
Efendim şimdiki fıkramız bel ağrılarına iyi gelebilir ama fazla kahkaha atmaktan çene ağrılarına yol açabilir. Dikkat edin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Osman, bu bela ağrısı başıma bela oldu be ya.
Abi Osman, sen de bir alemsin. Madem belini ağrıyor, niye doktora gitmiyorsun be ya?
Sigorta yok, bir şey yok. Nasıl gideyim be ya? Özel hastanelere gitsem onlar da dünya parası.
Bir şey aklıma geldi be ya. Yaklaş. Şehirde bir doktor var. İlk muayeneyi yüz liraya yapıyor. Sonrakileri otuz liraya be ya.
Ee,
Eyası sen sanki daha önceden muayene olmuş gibi yapıp otuz liraya muayene olacağım be ya.
aferin bir Osman. Hemen yaz da adresini. Gideyim ben o doktora. Ya sağ ol. Kolay gelsin doktor bey. Yine ben geldim.
E sen benim hastam mısın be ya?
Tabi doktor bey. Kaç defa geldim gittim size. Hatta bakın ücretimi hemen peşin vereyim.
Peki uzan şöyle bakalım. Aç sırtını. Nefes al. Ver. Al. Ver. Tamam.
Neyim var doktor?
Sizin hastalığınız zaten iyileşme sürecine girmiş be ya. Daha önce verdiğim ilaçları kullanmaya devam edin. Giyinin artık. Hadi.
Teyami hoş geldin.
Hoş bulduk, kurban olurum.
Bak geçen hafta İsmail'in kahvedeydik. Bu hafta da burada toplandık. Bu gençleri senin için topladım.
Hoş gelmişler, sefa getirmişler. Hoş geldiniz uşaklar. Hoş bulduk.
Dedim ki teyamilerini dinlesin, feyz alsınlar canım.
Çok iyi demişsin. Büyük sözü dinlemek sünnettir. <laughs> Nerede kalmıştık?
Hani geçen hafta Kıbrıs'taydınız ya, o arada Hasan Kalası'ndan telefon geldi sana.
Hı, baban rahmet. Hasan Kalası'ndan bir telefon gelmişti de. Niye gelmişti bilir misiniz?
Niye?
Ee, Teyyo Pehlivan Hasan Kala'dan çıktı o zaman. Geldi Amerikanya'ya, oradan Kıbrıs'a geldi. E, Hasan Kala bomboş. Teyyo Pehlivan yok. Bunu fırsat bilen bir tane düşman teyyaresi Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidiyor arkadaş.
İşe bak ya, pehlivan yok, fırsat bilir gelir kalayı bombalir bombalir gider. <laughs>
He, he, aynı. Bende yalan yok arkadaş.
Ha.
Hılaf da yok uşaklar ha.
E sen ne ettin?
Ben de dedim ki Möhsin'e, oğul dedim kalk, durmanın faydası yok. Allah ne vermişse bas gidelim.
Kaç dakikaya geldin?
Tam kırk beş dakika Hasan Kala'ya gittim. Hasan Kalası'na geldim ki incin top oynuyor. Kimse yok. Geldim kahveye. Nasıl boynuma sarılırlar. Teyemi nerede kaldı? Bir tane düşman teyyaresi dadanmış, gelir Hasan Kala'yı bombalir bombalir gidirmiş.
Aa, Teyyo Pehlivan'ın yokluğunu fırsat bildiler. Geldi, bombalir bombalir gidir. He? <laughs>
He. Neyse. Dedim ona hele bir çay getir. Bir çayın böyle tam yarısına geldi, kötü haber geldi. Kötü haber çabuk ulaşır. Teyemi kalk, teyyare gelir. Ula dedim kimse kalkmasın. Böyle usul yerimden kalktım.
Hı.
Heh, kalktım, kahvenin kapısını açtım, dışarı çıktım, kahvenin önündeyim böyle. Caddenin kenarından paket taşı aldım, arkama sakladım. Saklamışım. Teyyare dolanıyor. Düşman teyyaresi dolanıyor.
Dedim gel ola, düşman oğlu düşman. Geleceğin varsa göreceğin de var. Ağustos ayı, havalar sıcak. Şoför kolunu atmış, camide açmış kolunu koymuş gelir. Neyse kaplıcaların üstünde bir iki tur attı. Kahvenin üstünden geçecek. Elə taşı nasıl fırlatmamla kulak tozuna yendirdi. <laughs> Baktım teyyare döne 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 kalanın arkasındaki mezarlığa gümbüledi. Gümbüledi ya, daha odur budur Hasan Kalası'na teyyare gelemir. E tabi gelemez. Niye gelemez? Çünkü Teyyo Pehlivan var.
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de. İzleyin bakalım.
Ulan! Ulan Dursun! Ulan Dursun! Ulan Dursun! Ulan konuşsana Dursun! Dursun! Ulan Dursun! Ulan, ulan, ulan nedir? Ulan hepleri yemiş senin akıymış. Ulan Dursun'um! Dursun'um ulan! Ulan benim Dursun'um! Şimdi senin Fadime'nin çayları nasıl toplayacak? Ulan ahıra var iki tane sığır. Onlara nasıl bakacağım Dursun'um benim. Odunlar içim kesecek Dursun'um benim. Oo, fidan boylum. Emek sana ne kadar da yakışır Dursun'um. Oo, ulan çağat eline kalmış ulan. Benim Dursun'um. Ulan çağat ne yiyecek? Gözlerimi göz bankasına, kalbimi, böbreğimi, karaciğerimi, organ nakli bekleyen hastalara, o benim bir tanem. Beynimi de ülkeyi yönetenlere bağışlayırım. İmza Dursun. Dursun'um. Dursun abam, ben seni biliyorum. Senin kafan çok çalışıyordu. Sen evi de yönetiyorsun, köyü de yönetiyorsun, ülkeyi de yönetiyorsun, dünyayı da yönetiyorsun. Benim Dursun'um, Dursun'um gitti.